Merhaba arkadaşlar, ben Babakaro, tekrardan yeni bir videoda sizinle beraberim. Lütfen bu videoyu izlemeden önce like atın, abone olup arkadaşlarınızla beraber tabii ki paylaşın. Arkadaşlar, yeni bir videomuz var. Yeni bir çanta patlaması ve Ragnar'ı fullemesi ve galiba bu en azından ben ilk olan bir Ragnar'ı fullleyen bir insan olacağız bu hesaplardan ve bir bakalım bu hesaplarda neler var ve neler patlayacağız. Beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar ve bir yorumlarda yazın. Ragnar değer mi değmez mi fullemeye. İlk başında V I P'nin hesap V I P bin beş yüz günde V I P on altı, biraz V I P geride kalmış arkadaşlar. Ve buradan da tabii ki dükkanında burada beş milyon sekiz yüz bir e, şeyimiz var. beş milyon sekiz yüz bir birlik e, bireysel kredi var ve bakalım bu nereye kadar gidecek. İlk başında buraları bir açalım arkadaşlar. Bunlar açılması yine de güzeldir. V I P'leri falan açmış çünkü K V K'ya girdiler hesaplar. Ee, o yüzden bir şey değil. Bunları hemen açıyoruz arkadaşlar. Cevherler bir şey değil. Hızlandırma, eğer ki hesabın incelemesini de yaparsak hızlandırma güzel, gayet güzel bir hızlandırması var arkadaşlar. Bu hesap baya baya güzel bir hızlandırmaya sahiptir ve gelecek Zenith of Power ya gücün zirvesinlerde, gücün zirvesilerden e, oynayabiliyor aslında. Güzel bir hızlandırmaya sahiptir arkadaşlar. Bunu da size söyleyeyim. Güçlendirmelere bahsedersek yirmi yedi tane yüzde elli tak kapasitesi, on tane yirmi dört saatlik savunma, on tane de yirmi dört saatlik saldırı var ve bayağı da rezerve vardı. yüz on üç tane yirmi kalık rezerve, on dört tane de elli kalık var. Ekipmandan ekipman da açıyoruz tabii ki, ekipman da işletiriz bu hesapta ama ekipmanlar burada bir piyade, iki piyade, hatta üç piyade seti var. Bir süvari, bir okçu var. Bir bakalım burada gelecekte neler olacak. Ve buradan da taslaklardan bir tane skolas, bir tane öfke borusu, üç tane de zeval yüzüğü vardır arkadaşlar. Ekipman da güzeldir, gayet güzel ve iyice bir materyal toplanmış. Teçhizattan bahsedemiyorum arkadaşlar çünkü teçhizattan oldukça şanssızım. Sadece üç tane var ve üç tanesiyle kama açacağım. Belki bir şey çıkacak ki çıkmasını hiç sanmam, ben şanssızım. Buraya geçersek iki bin altı yüz elli sekiz tane e, ikmal kutusu var arkadaşlar. Güzel, gayet gayet güzel bir şekilde biz bunları açabiliyoruz. Bakalım neler çıkacak burada. E, sekiz milyon kaynak, hızlandırma güzel. Hızlandırmaya ihtiyacımız var. O yüzden hızlandırmalar ve anahtarlar bizim için çok çok önemli. Güzel bir hızlandırma çıktı burada arkadaşlar. yüz tane sihirli sandık var. yüz günden fazladır bu hesapta bir şey açmamış yani arkadaşımız. yüz tane sihirli sandıktan ne çıkacak? Gerçekten merak eden var mı bilmiyorum ama ben merak ediyorum. Ve buradan yüz tane sihirli sandıkta beş tane rastgele ışınlama, iki tane yetenek sıfırlama, dört bin eylem puanı ya A P, bir tane bölgeye ışınlama, iki tane de hedefe ışınlama ve otuz iki saat bir hızlandırma çıktı. sekiz tane de yüzde yirmi beş daha kapasitesi ki arka fosilislerden çok fazla kullanıyoruz. Burada sekiz tane kral sandığı var, bir tane de mavi var. Bir bakalım bunlardan ne çıkacak ama bunlardan önce bin iki yüz kırk sekiz tane Atterfleet kafası var. Burada Atterfleet sandığı var. Burada neler çıkacak beraber görelim arkadaşlar. Çat diye bastık, bir tanesini, gümüş anahtar çıktı ve bin iki yüz kırk yedi tane de iki tane efsanevi kafa bekliyorum. Dediğim gibi bu aralar e, iyi iyi gidiyoruz arkadaşlar. İki tane efsanevi ekipman çıktı. E, efsanevi kafa çıktı. dört yüz yirmi dokuz tane de Atterfleet bir altın anahtar, üç, e, sekiz yüz doksan sekiz tane de gümüş anahtar çıktı. Gayet güzel. Bir tane mavi sandığımız var. Seçkin kupa açıyoruz. beş yüz cevher, bir ışınlama, yirmi tane otuz dakikalık hızla, e, hızlandırma çıktı. sekiz tane üst düzey kupa var. Beraber açtık. bir K cevher, on saat, bir saatlik, seksen tane de on beş dakikalık, dört tane bölgeye ışınlama ve kırk beş tane de otuz dakikalık bir hızlandırma çıktı. Gayet güzel ve tatlı. Şimdi anahtarlara geçeriz. Anahtarlara geçmeden önce arkadaşlar tekrardan beğeni atmayı unutmayın. Buraya bahsedersek yedi yüz dokuz tane de altın kafa var ve beraber Ragnar Prime'i fullleyeceğiz. Gümüş anahtarlardan bahsediyoruz. Yani iki bin tane gümüş anahtar. Buradan neler çıkabileceğini beraber göreceğiz arkadaşlar. üç bin tane sadece hızlandırma ve yıldızlar önemli bizim için. Kaynak bile önemli değil çok fazla. Burada hızlandırmalar yirmi altı tane bir saatlik, altı yüz doksan yedi tane beş dakikalık, otuz tane bir saatlik. Buradan da bunlar çıktı. Tabii ki bunları da değiştirebiliyor tabii ki. üç yüz doksan beş tane altın anahtar var. üç yüz doksan beş tane altın anahtardan ne çıkacak bakalım. Çao Çao'yu gördük, Martel'i gördük. Bakalım hemen hepsini beraber bakacağız arkadaşlar. yüz altı, yüz on altı tane bir, de, bir saatlik hızlandırma buradan çıktı ve diğer de genel yıldız çıktı ve buradan da altın kafalar on bir Piros, on dört Totmos, on yedi Ragnar ve buradan da tabii ki bu şekilde bir altın kafalar çıktı. yirmi, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz on, yüz on, yüz otuz, yüz kırk, yüz kırk, yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş, yüz seksen, yüz doksan, yüz doksan beş, yüz doksan beş, iki yüz beş, iki yüz yirmi altı, iki yüz yirmi altı, iki yüz otuz altı, iki yüz otuz altı, iki yüz kırk üç, iki yüz elli üç, elli yedi, elli sekiz, altmış sekiz, iki yüz elli, iki yüz altmış sekiz tane de kafa çıktı. Burada yedi yüz altmış yedi tane materyal sandığı var. Bu gayet fazladır arkadaşlar. Burada materyali bekliyorum. Bayağı materyal ve hızlandırmaya bekliyorum tabii ki. Oh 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 oh. Abi güzel bir şeyler çıktı burada ya. iki yüz elli sa-, iki yüz elli sekiz tane bir saatlik buradan çıktı. Araştırma ve inşa hızlandırması çıktı. Buradan materyal gayet güzel. Evet, efsanevi vermedi ama buradan bir tane piyade, bir tane daha Shino'nun dönüşü piyade, bir tane daha kutsal idare eseri çıktı. Bu da oldukça güzel bir ekipman oldu arkadaşlar. Şimdi geçelim arkadaşlar. Harald, e, Harald diyorum.
Ee, şimdi burada arkadaşlar çok kişi Ragnar bir şey aramaz. Tabii ki Ragnar bir işe yarıyor. Ragnar'ın söylediğimiz gibi yani Ragnar'ın becerileri gerçekten güzeldir. iki bin vuruyor. üç yüzde iki saniye sonraki iki saniye düşmana vuruyor. iki bin altı yüz yani sonuç olarak e, burada yüzde kırk piyade savunması var. yüzde on intikal hız bonusu ve normal hasar düşüşü yüzde on var. Ve buradan da tabii ki tetikleme şansı var. yüzde otuz saldırı sür, e, sürümdülü ve intikal hız e, var burada. Beceri hasar düşüşü, beceri hasar bonusu ve buradan da tabii ki iki bin hasar iki bin iki yüz olacak ve altı yüz de üst üste yani üç yüz üç yüz vuruyor. Gayet güzel bir komutan arkadaşlar. İlk başında altmış seviye bir çıkartalım arkadaşlar biz bunu. Değil mi? altmış seviye çıkartacağız. Çünkü bu komutanı birinci komutan olarak da kullanabiliyoruz aslında. O yüzden geçelim arkadaşlar. Hemen çat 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 altmış seviye kadar bekletmiyoruz biz bunu. Evet, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Buradan bunu yapalım. Tamam, otuz oldu şimdi. Evet, buradan da böyle. Abi burada bu yıldızlar artık bir yerden sonra yani yıldızlar bir işe yaramıyor. O yüzden böyle basıyoruz biz. Eskiden öyle değildi. Eskiden o kadar yıldızımız yoktu. Yavaş yavaş basıyorduk arkadaşlar ama artık bitti yani bu konular. Ama Ragnar gerçekten güzeldir. Ragnar'ın e, güzel olduğu komutanlar e, skip'iyle gayet güzel. Bunun denemeleri de yapacağız zaten bu videodan sonra sonraki videomuz büyük ihtimal e, Ragnar'ın denemeleri olacak. O Ragnar'ın denemeleri de sağlam bir şekilde yapacağız. Tabii ki bu hesapta bakalım hangi kıta bu kıtayı kesebiliyor açık alanda. Merak eden arkadaşlarımız kesinlikle var. O yüzden bu videoyu beğenileri yüz kişi yüz tane beğeniyi çıkarsa kesinlikle sonraki videomuz Ragnar'ın bütün komutanlarla denemeleri çıkacak. Her ne kadar da teknoloji falan olsa arka Osiris olarak denemeyi yapıyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. kırk dokuz elli evet. Tamam, bunu altmışa sonra kendisi çıkartacak arkadaşlar. Şimdi buradan geçelim ve Ragnar'ı fullleyelim arkadaşlar. Yani Ragnar yedi yüz dokuz tane altın kafamız var. Şimdi burada bu bir. Evet, buradan da iki. Buradan da üç. Hatta bu etkinlikten de bahsediyorum size. Tamam, buradan da böyle. Evet, bir tane daha. B iki iki üç üç iki iki ten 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 ten. Evet. Ay. Evet, buradan da bir tane daha. beş yüz on dokuz, dört yüz yetmiş beş.
Arkadaşlar bir komutanı fullüyorsunuz, kesinlikle kesinlikle dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü bir komutan altı yüz doksan kafa istiyor. altı yüz doksan kafayı boş boşuna hiç kimse bulamaz. Hiç kimse de yapamaz. Bu hesabın piyadeleri üç kıta olduğu için biraz geride kalmış piyadeleri. O yüzden bu hesap kesinlikle ve kesinlikle bu komutanı fulllemesi gerekiyordu arkadaşlar. Guanyo'yu mesela Mehmet'le kullanıyordu. Scipio Alex'le kullanılıyordu. Lioce William olacaktı. Ama artık en azından burada e, kıtaları biraz daha sağlam oldu. Yani şimdi böyle olacak. Guanyo Scipio olacak. E, Ragnar e, yani Alex olacak en azından. Ya Scipio Alex ya Scipio Ragnar ya Ragnar Scipio Guanyo Alex e, ve diğer kıtalar tabii ki ve buradan da tabii ki uzmanlığı yaptık arkadaşlar ve bitti. Ragnar'ı fullledik arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun ve Ragnar fullendi buradan arkadaşlar. Ee, o yüzden bir bakalım sonraki videomuzda kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar buradan e, şey olacağız. Artık denemeleri yapacağız. Bu komutanın ne kadar değerli olduğunu e, herkese açık bir dilde söyleriz ve gerekmez mi gerekir mi bu komutanın fullemesi herkes daha iyi anlayacak ki bunlar da raporlarda belli olacak ve raporları büyük ihtimalle hepiniz gördünüz ama daha iyi olması için elimizden geleni yapacağız. Bu buradan direkt Ragnar'ımız altmış seviyeye çıktı arkadaşlar. Evet, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış. Tamam. Evet, altmış seviye çıktı. Tamam, altmış seviye çıktıktan sonra burada ne vardı? Öfke kazandırır. Tamam. Tamam, buradan da buraya kadar gitsin. Ragnar kendisi intikal hızı var zaten. Evet, buradan da bu. Evet, buradan Ragnar'ı nasıl kullanabileceğinizi de buradan böyle bir şey söylemiş arkadaşlar. Yani burada bunu da değil, buradan da bunu da getirebiliyorsunuz. Bakın burada bu etkinliği buradan böyle yaparsınız arkadaşlar. Burada mesela gösteriyor. Hangi insanlar hangi neresini kullanmışlar mesela bu komutanla. Hı hı. Burada ne veriyordu? Piyade piyade biriminin savunma artışı kazanıyordu. Burada ne veriyordu? Sağlık kazanıyordu tabii ki. Buradan ne veriyordu? İntikal hızını iki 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 tane veriyordu. Tamam. Buradan bunu yapacağız. Evet. Buradan da ay yanlış yaptım. Yok arkadaşlar, ben yine de söylüyorum size, böyle bir şekilde kullanırsınız daha güzel olacak şu anlık. E, çünkü e, bu en güzeli olacak bence. Burada bunu da gidebiliyorsunuz tabii ki. Beceri yaşar çeşitlerini yüzde iki artırıyor. Ama sonuç olarak Ragnar'ı da böyle bir şekilde kullanabiliyorsunuz açık alanda. Ekipman, istediğiniz ekipmanı kullanabiliyorsunuz. Ben olsam ben şimdi buradan böyle bir şekilde kıtaları da dizersem tabii ki buradan. Şimdi burada birinci kıta ne vardı? William Lioce. Tamam, güzel. Burada Scipio Alex var arkadaşlar. Burada Scipio e, Ragnar yapabiliyoruz. Aslında Ragnar Prime yapabiliyoruz veya hatta artık İstediğinizi yapabiliyorsunuz. Ya Ragnar Scipio yapabiliyorsunuz. Buradan da Guanyo Mehmet var. Guanyo Mehmet'ten ziyade Guanyo Alex yapabiliyorsunuz. Tabii ki buradan da böyle bir şekilde Guanyo Alex ve kıtalar böyle oldu. Yani beş kıta çıkacak. William Lioce, Scipio Ragnar, Nevsky Joan of Arc, Guanyo Alex, Zhuge Liang Herman. beş kıtası böyle oldu. beşinci kıtası tabii ki Zhuge Liang'ın ekipmanlarını biraz bahsetmemiz gerekiyor. Ay buradan da bir tane daha var. Tamam, üç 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 üç. Buradan da beceri hasarını veriyor. Buradan ne veriyordu? İntikal hızının artışı. Buradan tam bunu veriyoruz biz arkadaşlar. Sonra değiştirebiliyoruz tabii ki. Ve buradan da okçu ekipmanları böyle olduğu için bir ekipman ya iki ekipman yapmak istiyoruz. Bu ekipmanların da yapması için arkadaşlar size söyleyeyim. Direkt buraya geliyoruz. Bir tane silah yapacağız tabii ki. Silah nerede? Burada arkadaşlar. Burada hızlı işle. Yani inşallah kritik atar. Ve bitti ama. Oh! <laughs> Ulan attı. Ulan vallahi attı. O kadar mutsuz bir şekilde bastım ki abi Lili'de dedim ki bas, bas gitsin. Attı lan. Çok sevindim. Birinciden direkt çat diye attı arkadaşlar. Ve bu da baya baya sevinci olacak yani. Sahibi sevecek bunu arkadaşlar. Buradan bunu direkt atarız. Sen çöpe git. Buradan bunu at arkadaşlar. Bir tane de kafalık yapacağız. Eğer ki materyalimiz yetiyorsa. Ayrıştır. Burada bunu ayrıştıracağım arkadaşlar. Bitti. Ve bir kafalığa bakalım. Kafalık da yapabiliyorsak kafalıkta da bir ekipman şey gelirse artık tadından yenmez. Burada evet hızlı işle ekipmanda burada da kafalık yapıyoruz. Bu da vermez de artık yani bitti. Ee, yani şansını kullandı adam, en güzel yolunda verdi yani direkt e, çat diye arkadaşlar. O yüzden burada kafalık da böyle bir şekilde oldu. Ve burada direkt Zhuge Liang'ın kafalıyı da çıkartalım. Burada bunu atabiliyoruz. Aslında güzel oldu. Bir tane eldiven yapma şansımız olabiliyorsa tabii ki çok çok daha iyi olacak. Eldivene bir bakalım. Eldiven var mı okçudan? Okçu saldırısı veriyor. Evet. Okçu saldırısından eldiven yapabiliyoruz. Göğüslük peki. Göğüslük şansımız var mı? Evet. Aslında hızlı işle ve burada göğüslüğü de yapabiliyoruz aslında. Bu göğüslüğü de yaparsak tadından yenmez yani. Burada okçu sağlığı veriyor direkt. Okçu sağlığı arkadaşlar göğüslükten bahsediyoruz. O yüzden bunu da basarız lan. Vermiyor artık yani, tamam bitti abi. Bu kadar yeter yani. Artık adamın şansını denedik de. Ee, güzel oldu aslında. Buradan da böyle bir şekilde değiştir. Peki burada pantolon ve e, eldiven. Eldiven yapabiliyor muyuz lan?
Eldiven. Bir dakika bekleyin. Ayrıştır abi. Ayrıştır. Evet, bunu da ayrıştır. İşle. Eldiven. Eldiven nerede? Eldiven. Yapmıyoruz abi. Ulan eldiveni ben bozuldu mu? Bir dakika. Vallahi eldiveni bozduysam yok, aslında eldiveni bozmadık. Eldiveni bozarsak ne olacak? Hiçbir şey olmayacak. Yapalım lan. Ee, bir bakalım pantolon var mı burada? Okçudan. Okçudan ana pantolonu yok. Ama eldiven var mı peki? Eldiven var. Bu eldiven de değil mi? Okçu saldırısı, evet. Tamam. Abi şimdi burada var. Takas yap, tamam. Peki materyal ne var? Bir bakalım. Materyal burada yirmi dokuz, beş tane var değil mi? Tamam abi, burada bu ayrıştır. Bir dakika, eldiveni ayrıştıralım. Eldiven. İnşallah olacak, yoksa ağzıma tükürecek adam. Oldu lan. Vallahi okçu saldırısı, bunu da yaptık abi. Yaptık. Bir set yaptık la. Bir set yaptık. Güzel oldu abicim. Buradan da e, bunu bu hesabı böyle yaptık. Bir ekipman yaptık. Bir ekipman yaptık abi ya. Bir ekipman yaptık. Ne güzel ama baksana, ekipmanın tadını çıkartıyor artık arkadaş. Kendisi de tabii ki çöz yapabiliyor. Aslında bir, iki, üç, dört tane var. dört tane var. Onu da çözelim arkadaşlar. Bir şey olamaz. Çöz. Çöz abi. Tamam. Burada bunu çözdük. Buradan. Oğlum bunları da yap. Çöz. Tamam. iki üç. Çözdük. Evet ve dördüncüsü de buradan bunu simgeseli bastık ve bitti arkadaşlar. Arkadaşlar <clears throat> video bayağı tatlı oldu. Ee, sevindim en azından. Ee, bir yüz sene sonrası bir tane ekipmanı ben direkt kritik attırdım ve en önemlilerden birisiydi. O yüzden mutluyum. Arkadaşlar umarım bu video e, sizin de bir faydası olmuş olabilir. Ya beğendiyseniz, eğer ki beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın ve arkadaşlarınızla beraber paylaşın. Kendinize çok çok iyi bakın. Başka video için görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.